Bağırsak problemi olan kişilerde beraberinde hemoroid dediğimiz basur da devreye girmektedir. Bağırsak problemiyle birlikte bu kişilerde enflamatuar süreçlerde de tetiklenmektedir ve bu duruma elbette ki kapsamlı bir destek sağlamak lazım. Ama özellikle bu kişilerin rahatlatılması, günlük yaşantısını biraz daha kaliteli, konforlu hale getirmek için onlara basuruyla veyahut da tuvalet sonrasında makat bölgesinde, popo bölgesindeki probleminin hafifletilmesine yardımcı olacak bir noktadan bahsetmek istiyorum. Özellikle ön kolumuzda bununla ilgili önemli bir noktamız vardır. Eğer ön kolunuzu orta kısmını tespit edersinizse bu ön kolumuzun orta kısmında bir kaslarımız geçmektedir. İşte o kaslarımızın tendonlarının, yani buradaki kasımızın her iki yanındaki noktamızı tespit eder ki bu kişilerde bunlar hassastır. Bu noktaları sık sık masaj uygulamaya çalışırsak bu onların bu probleminin rahatlatılmasına yardımcı olacaktır. Elbette ki unutmayın ki bağırsak tek bir noktayla çözülmesinden ziyade kapsamlı bir yaklaşım gerektirmektedir. Ama basura yönelik bu noktanın masajı onları rahatlatacağını siz de göreceksiniz.